Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin oyuncuları Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan kamera arkası muhteşem görüntüler getirdim. Yeni çekimlerden olan kamera arkası eğlenceli görüntüler geldi. Yeni videosu paylaşılan setten kamera arkası görüntüleri sizler için getirmeye devam ediyorum. Çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinden birbirinden güzel muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Ben de bu görüntüleri anında sizler için iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de çiftimizden kamera arkası yepyeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.